Biz de sizi çok özledik. Sizi seviyor, sağlığınızı önemsiyoruz. Hijyen önlemlerimizle hepimizi koruyoruz. Mağazalarımıza girerken önce ateşinizi ölçüyoruz, ellerinizi dezenfekte ediyoruz. Maske şart tabii. Bizler de içeride maske takıyoruz. Mağaza içinde 2 metre sosyal mesafe kuralına uyuyoruz. Temas edilen yüzeyleri sık sık, kabinleri her kullanımdan önce ve sonra dezenfekte ediyoruz. Denenen ürünleri 90 derece buhar makinesinde temizliyoruz. Sosyal mesafe kuralına kasalarda da uyuyoruz. Ödeme cihazlarını sürekli dezenfekte ediyoruz. Kasada size maske ve siperliklerin ardından gülümsüyoruz. Önlemlerimizi alıp hayata devam ediyoruz. Kavuştuğumuz için çok mutluyuz.